A B A'nin çocukları robotlaştırdığı gibi bir ön yargı var. Bu Amerika'da da aynı şekilde, Türkiye'de de. E, fakat bu sadece bir ön yargı ve yanlış bir ön yargı. E, çünkü doğru yapıldığı zaman, teknikler doğru kullanıldığı zaman e, robotlaştırması gibi bir şey söz konusu değil. Çünkü yapılandırılmış ortamda çalıştığımız becerileri çocuk kazanır kazanmaz diğer ortam, kişi ve materyallere genelliyoruz. Dolayısıyla doğallaştırma, genelleme yöntemimiz var. Fakat tekniği yanlış uygulayıp devamlı ipucu vererekten ipucunu silikleştirmeyi bilmiyorsanız çocuk ipucunuza bağımlı kalıyor. Dolayısıyla çocuğum ipuçsuz bir şey yapmıyor diye A B A'yı bazen <laughs> e, aileler sevmiyor. E, ya da e, teknik olarak e, çok fazla sistematik, e, her hedefin belli bir amacı var. E, mesela en çok duyduğum şeylerden biri çocuğum robot gibi ellerini işte masanın üzerinde tutuyor. E, bunun da sebebi tamamen terapistin uygulama şekli. Çocuğun elini nerede tuttuğu önemli değil. Masada tutsun, kucağında tutsun. E, fakat e, bazı terapistler özellikle kucağında <laughs> tutması için e, şey yapıyorlar. Halbuki bizdeki amaç materyalleri masaya koyduğunuz zaman çocuğun materyallere dokunmadan önce yönergeyi dinlemesi, hepimizin yaptığı gibi. Dolayısıyla eğer çocuğum çok elleri materyalin üzerinde gezip de yönergeyi alamayacak durumdaysa eller aşağıda gibi genel bir yönerge veriyoruz. İster kucağına koysun, ister masanın üzerine koysun. Fakat bazen e, bazı teknikler tercüme hatalarından bazen de <laughs> e, ister istemez çok kalıp şeklinde geliyor. E, dolayısıyla A B A tekniğini tam özümsememiş, tam ne olduğunu bilmemiş, e, bilmeden uygulayan e, eğitimli uygulayıcılardan dolayı yanlış uygulanabiliyor. Dolayısıyla o da A B A'ye negatif şeklinde e, ön yargı olarak bize geri dönüyor. Fakat e, tekniğin yanlış uygulanmasında <laughs> yöntemin bir suçu yok.